Yıllardan beri gelen bir takım alışkanlıklar da var. Çok doğal olarak. Polisimizde yepyeni bir adım atıyoruz şimdi. Biz bir taraftan polis akademisiyle ilgili bir çalışma yaptık. Polis akademisinde burayla ilgili bir çalışma yaptık. Bir taraftan teftiş heyetlerimizi neler yapabiliriz, daha iyi nasıl bir noktaya taşıyabiliriz gibi çalışmalar yaptık. Hı hı. Yine diğer taraftan özellikle bir yıldır üniversiteden hocalarımızla sahada bütün Türkiye'yi tarayarak çok ciddi bir çalışma yaptık ve onların sonuçlarını aldık. Ve bu meseleyi bilen arkadaşlarımızın tamamıyla oturduk ve bir değerlendirme yaptık. Hı hı. Yani kanun bir şey yapmadan neler yapabiliriz? Bir, polisimizin çalışma saatleri var. Polisimizin çalışma saatleri, ben geldiğimden beri söylüyorum sekiz yirmi dört on iki otuz altı olsun. Yani geldiğimden beri söylüyorum dersem eksik söylemiş olurum. Çünkü on iki on iki çalıştığımız dönemler de oldu. FETÖ'nün hemen akabinde, o dönemlerde eksik olduğumuz zaman on iki yirmi dört çalıştığımız dönemler oldu. Yani on iki saat çalışma, yirmi dört saat. İzin. Şimdi on iki otuz altı diye bundan iki yıl önce, üç yıl önce bunun şeyini verdik. Orada üç grup on iki otuz altıda çalışıyordu ve sekiz yirmi dörtte. İline göre değişiyor. Bazen arkadaşlarımız öyle e, istiyorlar, bazen böyle istiyorlar. Kadrodaki arkadaşlar da farklı istiyorlar. Şimdi onlar beni iyi anlayacaklardır. on iki otuz altı çalışan polisimiz dört grup çalışacak ve dinlenmesinden fedakarlık etmeyecek. Bir.
Kat'i kural bu.
Kat'i kural. Hı hı. yedi Ocak itibariyle de bu başladı. Hiç bundan fedakarlık edemem. Hiç kimse kusura bakmasın.